يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu tasi'u vel hamsune min Hâşiyetü'd-Dimyâtî. Bugün Dimyati haşiyesinin 59. dersini okuyoruz. Verakata bakın. Ve delilu men kâle leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben. Furu'larda her müştehid musib olmayabilir. Bir kısım musib, bir kısım muhti olabilir diyenlerin delili kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin bu kavludur. Ne demiş? Men iştehede fe esabe felehu ecrani. Kim içtihad edip vakıa nefsül emre isabet ederse iki ecir alır. Demek isabet eden olur. Ve men iştehede ve ahta'a, kim içtihad ederse ve içtihadında hatali olursa, içtihadi sirayet ettiği şey vakıa uymuyor ise felehu ecrun vahidun, ona ne var?
Bir
Bir ecir var. Demek ki bazı müştehidler hata yapabiliyorlar, isabet etmeye biliyorlar. Hadisten bu çıkıyor. Kendisi şimdi anlatıyor. Bu hadisten leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben nasıl delil çıkar? Ve şu delili. Enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem hatta el müştehide tareten ve savvebehu uhra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müştehidi bazen hataya nispet etmiş, demiş hata yapar. Bazen de savaba nispet etmiş, demiş savaba savab eder. Nasıl böyle ikiye bölmüş? Çünkü demiş isabet ederse iki ecir alır, hata yaparsa bir ecir alır. Demek bazen müştehit hata yapabiliyor, bazen isabet edebiliyor. Peki bu hadis nerede geçiyor? Kim bunu rivayet etmiş? Vel hadisu ravahu şeyhan. Hem Müslüm hem Buhari bu hadisi rivayet etmişler.
Bazen Müslüm Buhari'nin hadisi oluyor. Lafız ikisinindir. Aynı lafz ikisi almışlar. Bazen lafız birinin, mana birinin. Yani o hadis o elfazlarla birinde var. O hadis diğerinde bu başka elfazlarla ama aynı manayı ifade eden şekliyle gelmiş olabilir. Bu hadisin durumu ne? Ve lafzul Buhari. Buhari'nin lafzı budur. Ne demek? Demek ki burada okuduğumuz hadisin lafzı Müslüm'ün lafzidir. Buhari'nin lafzı farklı. Mana aynı, lafz farklı. Nedir Buhari'nin lafzı? İzeştehedel hakimu. İzeştehedel hakim.
Hakim.
Bak orada müştehid demişti, burada hakim.
Hakim.
Yani hadisin zahirine göre sanki hakim olmayana bu iki şık olmayabilir. Bir hakim olan müştehid içtihad ederse, fehakeme hüküm muddailer, muddai muddaa aleyh arasında hüküm yaparsa, feesabe isabette ederse, felehu ecrani, ona ne var? İki ecir var. Ve izâ hakeme fe ahta'e, hüküm yaparsa ama neticede hata ederse, felehu ecrun, yani ecrun vahidun. Ona ne var?
Dirisa.
Ona bir ecir var. Buhari'nin lefsi de budur. Şimdi aşağı gelelim. Kavluhu ve delilu men kâle. Böyle diyenler kimler? Ve humul cumhuru. Usulcülerin neydirler? Cumhurudurlar. Kavluhu ve delilu men kâle ilah var. Sizinki de var mı?
Varsa.
Muhammed seninki?
Evet.
Bu ilah olmaması lazım. Niye? Ya ilah sona kadar. Ve delilu men kâle leyse kavluhu leyse kullu müştehidin. Zaten leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben geliyor. Yani ilah demesine gerek yok. Ve delilu men kâle ve huvel cumhuru. Ne demiş? Leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben. Ya furu'larda her müştehid musib değildir. Yani nedir? Bel kad ve kad. Yani kad yekunu musiben ve kad yekunu gayre musibin veya da ve kad yok diyor. Böyle olduğunda kema ulime mimma tekaddeme, ma tekaddemeden bilindi. Yani kullu müştehid furu'da musib değil. Ne demek? Bazen musib olur, bazen muhti olur.
Kavlu sallallahu aleyhi ve sellem men ictehede fe esabehu felehu ecrani ve men ictehede ve ahta'a felehu ecrun vahidun. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Pek ecri vahid var. İçtihad yapmış, ne etmiş? Hata etmiş. Oradan ne alıyor?
Ecri.
Bir ecir alıyor. Ama içtihadıyla da hüküm etmiş. Ona karşı da bir şeyler alıyor mu, almıyor mu? Diyor ve la yeb'udu. Ba'id değil. Yani mümkündür, muhtemeldir. En yu'cere alel hükmü eyden. Yani içtihadı üzerine ecir aldığı gibi hüküm üzerine de ecir alabilir. Ve la yeb'udu en yu'cere alel hükmü eyden. Ba'id değildir ki hüküm üzerine de ecir alsın. O zaman ecri kaça çıkıyor? Muhti'nin ecri ikiye çıktı. Biri neticede hata olan içtihad üzerine ecir aldı. Diğer ecir de içtihadıyla hüküm etti. Etti iki. Bir de ve ala kastil hükmü bil hakkı. Velev ki içtihadi yanlış, yanlışla hükmetmiş ise de ama kasti hakla, doğruyla ne etmek? İçtihat etmektir. Bunun üzerine de ecri alabilir. Dolayısıyla muhti da kaç ecir alıyor?
2.
3. Biri içtihadı üzerine, biri hükmü üzerine, biri de kastul hükmü bil hakkı üzerine alıyor.
Bilhak.
Peki musib kaç alır? Bunları da katarsak musibinki 4 olur. Bir içtihad üzerine, bir isabet etti üzerine, bir hüküm üzerine, bir de kasdil hükmü bil hakkı üzerine. Ve fi rivayetil hakim, bu yukarıdaki rivayet Müslüm Buhari'nin rivayetidir. Lefz Müslüm'ün, mana ikisinin değil. Ve fi rivayetil hakimi, hakimin rivayetine göre İzeştehedel hakimu fe ahta'e, hakim hüküm edip hata ederse felehu ecrun. Ve in esabehu felehu aşeretu ucurin. Ucur ecrin cem'idir. Bir müçtehid içtihad neticesinde isabet ederse ona 10 ecir var.
Pek çelişki olmadı. Bu hadise göre 2 ecir var. Hakimin rivayetine göre, hadisine göre 10 ecir var. Hayır diyor. Ve la munafate. Munafat yoktur. Niye? لِأَنَّ الْاِخْبَارَ بِالْقَلِيلِ. Azdan haber vermek, iki ecirden haber vermek, la yenfil kesire. Kesiri munafi etmez. İsabet edene iki sevap var. Tamam, iki var. Ama 3 yok, 4 yok anlamına gelmez. İki ecir var. Tamam. 2 ile beraber 7 daha, 8 daha olabilir, olmaya da bilir. Münafat yok. Bir. Niye münafat yok? لِأَنَّ الْاِخْبَارِ بِالْقَلِيلِ لَا يَنْفِي الْكَسِيرَ. Bir de veli, çünkü burada ihbar-ı bil kalil var. Nefyül kesir yoktur. Bir de ikinci illet veli cevazi en u'lime evvelen, caizdir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evvelen ona bildirilmiş bil ecreyni. Vahiy ile Efendimiz'e musibe iki ecri olduğu bildirilmiş. Fe ahbere bihima. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o da ne etmiş?
Bunları haber vermiş.
O ikiden haber vermiş. Sümme bil aşereti, sonra 10 ecirle, 10 ucurla haber verildi, bildirildi ona. Fe ahbere biha, bu sefer ondan haber verdi. Birinci ihbar, birinci i'lama göre, ikinci ihbar, ikinci i'lama göre çelişki yok. Üçüncü illet, tenafin olmadığının üçüncü illeti, ev ennel ecreyni yusaviyanil aşerete. İki ecir ona nedir? Eşittir. Bir yerde iki demiş, bir yerde 10 demiş. İki dediği ona nedir? Takabüldür. Yani kemiyet itibariyle, keyfiyet itibariyle ona nedirler? Denktirler. Birine 10 demiş, birinde 2, 2 dediği de ona nedir? Takabüldür, denktir. Dolayısıyla ikisi ne olmuş oluyor? Aynı olmuş oluyor.
Tabi bunların delili, yani leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben delili burada hadis getirdi. Aynı zamanda ayet de var. Aynı zamanda eser de var bu konuda. Ders uzanmasın diye onların delillerine, tefsilatına girmiyoruz. Ama siz böyle bilin. Leyse kullu müştehidin fil furu'i musiben. Bunun hakkında kitap var. Sünnet var. İcma var. Hatta makul, akli delil de var. Bir de eser var. Kaça çıkıyor? Kitap, sünnet, eser, icma, makul, akıl, akli delil diyelim. Bizim burada bu beşten sade neyini aldı? Delil olarak sünneti getirdi. Anladınız değil mi?
Mesela.
Ha. Bilin ki sünnet de var, kitap da var, eser de var, icma da var, makul, akli delil de vardır. Ve şu delili enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem hatta el müştehide tareten ve savvebehu uhra. Hatta el müştehide ey hakeme bi hataihi. Ey hakeme bi hataihi. Allah'ın Resulü hatel müştehide ne demek? Müştehiden hatasıyla hükmetmiş. Öyle değil mi?
Mesela.
Pek dikkat edin. Men iştehede fe esabehu felehu ecrani. Ve men iştehede ve ahta'a felehu ecrun vahidun. Ne öndedir? Esabe. Ama ve şu delili enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem hata'el müştehide tareten ve savvebehu tareten uhra. Halbuki hadisin tertibine göre savvebel müştehide tareten ve hatta'ehu uhra demelidir. Di. Niye delili açıklarken Musannef İmamul Harameyn hatadan başladı? Halbuki hadiste savabdan ne etmişti? İsabetten başlamıştı. Diyor hatta müştehide ey hakime bi hataihi ve bede'e bi şıkkil hatai fi beyani veçil delaleti. Bakın delalet veçini beyan ederken şıkkıl hatada ne etti? Başladı.
Aksel vâki fil hadisi. Hadise vakı olanın tam tersince. Hadiste vakı olan önce esabe, sonra ne? Ahta. Ama delalet veçini beyan ederken musannif ne etti? Şıkkul hatadan başladı. Sebep ne? Sebep ihtimamen bihi. Hataya ihtimam ederek böyle yapmış. Niye hataya ihtimam vermiş? Fe innehul musbitu lil matlubi. Buradan biz neye delil getiriyoruz? Müştehit hata yapabilir. Öyle değil mi? O zaman şıkkul hata bakın matlubu ispat ediyor. Yani müştehit hata yapabilir. Müştehit savap yapabilir, isabet edebilir, ihtilaf yok ki. Bakın aksel vakıfil hadis ihtimamen bihi. Şıkkul hataya ihtimam vermiş. Fe innehul musbitu lil matlubi. Matlubu neydir? Musbitidir. Bel huve mahallu nizai. Bel huve mahallu nizai la gayr. Önce matlubunun musbiti odur. Doğru, bel bırak matlubun musbiti. Huve mahallu nizai la gayru. Mahallu niza odur, onun gayrisi değil. Yani müştehid isabet eder etmez öyle bir hilaf orada yok ki. Niza mahalli, ihtilaf mahalli, müştehit hata yapabilir mi? Yapamaz mı? Müştehit muhti olabilir mi? Olamaz mı? Kimisine göre olabilir, kimisine göre olmaz. Bütün müştehitler musib. Ama musib olabilir mi? Olamaz mı? Herkes müştehidin musib olabileceğini kabul ediyor. Orada ihtilaf, niza da yok. Ravahu şeyhan. Şeyhan kimlerdir? Eyl Buhari ve Müslim. İkisi de bu hadisi rivayet etmişler. İlla enne hazel lefse, bu lafız leyse lefsel Buhari'yi. Bu lafız Buhari'nin lefsi değil. Ya Buhari'nin lefsi nedir? Ve innema lefsul Buhari ma zekerehu bi kavlihi. Ma zekerehu yani kim? Mahalli bi kavlihi ize ictehedel hakimu ila ahiridir. Ve zahiruhu, yani Buhari'nin lefsiyle Müslüm'ün lefsi arasındaki zahar itibariyle fark var mı yok mu ona değinmek istiyor. Ve zahiruhum ennehu lev lem yekun hakimen.
Eğer müçtehid hakim olmasa la yahsulu lehul ecrani. Hani bakın İzeştehedel hakimu fehakeme fe esabe felehu ecrani. Demek müçtehid hakim olursa ona iki ecir var. Ya hakim olmasa yok demek. Ve zahiruhu ennehu lev lem yekun hakimen la yahsulu lehul ecrani. Ona iki ecir demek hasıl olmaz. Buhari'nin lefsinin, rivayetin zahirinden bu anlaşılıyor. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Pek tamam, Buhari'nin lefsinin zahirinden anlaşılan budur. Murad bu mu? Hayır, ve leyse muradın. Bu murad değil.
Değil.
Müçtehid ister hakim olsun ister olmasın iki ecir var. Yoksa hakim olursa iki ecir var. Hakim olmadığı halde musib olsa da bir ecir var, öyle değil. Murad olmayınca fehine izin el muradu bil hakimi. Hakimden murad bizim bildiğimiz hakimdir, hüküm ediyor, kadidir. Murad o değil ya. Murad hakimden musbitül hüküm. Yani vazife olarak hakimdir değil. Orada hükmü ispat eden. Hüküm budur. Bu mesele böyledir. Bu hak bu adamındır. Şu hak falan kesindir. Yani hakimden murad musbitül hükümdür. Musbitül hüküm zaten içtihad demek. İçtihadla isbatül hüküm edilmiş oluyor. İster o hükmüyle birilerinin arasında hüküm yapsın, ister yapmasın. Peki hakimden murad musbitül hüküm aldık. İzleştehedel hakimu fehakeme vel muradu min kavli hakeme esbetel hükme. Vel muradu min kavli hakeme esbetel hükme. Hakemeden murad ne demek? Hükmü ispat ederse. Yoksa hükmü icra ederse, tetbik ederse değil. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel maab. Savabı en iyi bilen Allah'tır. Merci, maab, atu tefsir Allah'adır. Niye tekrar etmiş? Hani bir savab, maab. Fasıleleri ne olsun? Aynı olsun. Ve ileyhil maabu tek desedi. Tek desedi vallahu alemu bir savab uzun olurdu. Ve ileyhil maab kısa olurdu. Hem fasileleri son harf itibariyle hem kelime elfazların limiti itibariyle birbirine yakın olsunlar diye ve ileyhil merci'u vel maabu getirdi.
Bir müçtehid, bir kişi bir fiil yaparken o fiil yapmadan önce başka mezhebe ne yapabilir? Taklit yapabilir. Bir mazereti var mı yok mu? Mazeret şart mı? Hayır, şart değil. Bazılar şart diyorlar. Bir kişi keyfi olarak herhangi bir meselede Hanefi, Şafi, Maliki, şu bu ne taklit edebilir. Yani bir mezhebin mensubu diğer mezhebe taklit edebilir. Peki ara sıra mı sürekli mi? Ara sıra yapsa da olur. Sürekli yapsa da kendine alışkanlık yapmış, sürekli yapıyor. Olabilir. Ha, iyi bir şey mi? Hayır. İnsan mecbur kalmadığı zaman kendi mezhebi dışına çıkmamalı. Çıktığı takdirde ne olur? Caizdir. Bildiniz değil mi?
Evet.
Pek biri içtihat, taklit yapmadan önce her kendi mezhebin dışında herhangi bir mezhebe muvafık olarak bir fiili yaparsa, bir fiili ne ederse yaparsa, öyle değil mi? Yaptıktan sonra ne ederse, yaptıktan sonra taklit ederse ne olur? Şimdi bir kişi bir ibadetin, bir fiilin içindedir. Baktı ki taklit de yapmamış, baktı ki yanlış yapmış. Kendi mezhebine göre yanlış. Adam namazın içindedir. Baktı ki eli kadına değmiş. Hanefi'ye taklit ederse olur mu o an? Hayır. İhtilafla beraber esah o ki hayır. Niye? Çünkü bu ibadetin içinde iken taklit yapmadan bir baktı ki kendi mezhebine göre ibadeti fasıd. Taklit yapamaz. Önce yapsa da olurdu. Ama ibadetin fasıd olduğunu öğrendikten sonra yapamaz. İbadetin içindeki. Ha, ibadeti, namazını bozar, yeniden namaza Hanifi'ye taklit ederek başlayabilir. Peki bir kişi namaz kıldı, baktı ki abdesti Hanefi, Şafi'ye göre yok. Bir Şafii namazını kıldı, bitirdi, baktı ki Şafi'ye göre abdesti yok. Bir yerinden kadına eli değmiş veya avretine eli değmiş. Namazını da kılmış. İçtihad yapabilir mi? Yapabilir. İhtilaflidir.
Çoğunluğa göre olmaz ama bazılara göre olur. Bazılara göre olur. Bu söylediklerimiz alim için, müştehid değil, normal bilenler için. Yani içtihat ehline ulaşmamış ama avam tabakası da değil, normal. Eğer avam tabakasından ise, hele hele eğer bedevi ise, zaten taklit de yapmadan ibadeti herhangi bir mezhebe müdevven, şu an müdevven olan dört mezhep. Bu dört mezhepten birine ibadeti uymuş ise o ami, o bedevinin namazı nedir? Sahihtir. Zaten ulemaların çoğuna göre la mezhebe lil amiyyi. La mezhebe lil amiyyi. Amiye ne yok? Aminin mezhebi yok. İbadeti müdevven mezheplerden hangisine uyarsa olur. Tabi bu benim söylediğim biraz üstü kapalı, yüzeysel gidiyorum. Bunun tefsilatlarına bakarsın. Dimyati haşiyesi bitti. Ziyadeten li şerefi nebiyyina sallallahu teala aleyhi ve sellem ve li ervah alihi ve evladihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve muhacirihi ve ashabihi ve li ervahi cemil enbiyai vel murselin ve li ervahi cemi'il ulemai vel sulahai vel evliyai ve ila ervahi cemil musannifin hususen ila ruhi musannifi verakat ve cemi'i ve li ervahi cemi'i şarihihi ve muhaşşihi el Fatiha.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.